Lina ve Lara.
Gele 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 gele.
Kızlar! Bebişler, ne yapıyorsunuz? Kızlar, bir şey diyeceğim. Arkanızı döner misiniz? Benim size bir sürprizim var. Ama bu sürpriz ne biliyor musunuz?
Ne?
Babanızın size aldığı en sonki hediye. Merak ediyor musun?
Evet.
Lara sen de Arkanı dön.
Döneceğim.
İleri git. Arkanı dön ve ileri git. Koltuğa yaklaş. Sen de bakmayın. Bakana hediyeyi vermeyeceğim. Ondan geriye doğru sayın.
10, 9, 8, 7, 6, 4, 5, 1, 2, 1, 0.
Dön bakalım. Hatırladın mı Lina?
Hatırlamıştım.
Nereden almıştık onu?
Ayırızdan mı?
Nereden?
Ayırızdan mı? Nereden?
Evet. <laughs> Evet annem, A101'den. Gel bakalım.
Açar mısın tabii ki?
Tabii ki de açarım annem ya. Lina bunu alalı kaç ay oldu?
Bilmem, bir ay oldu galiba.
Hayır, 3 ay oldu biz bunu alalı. 3 aydır saklıyorum değil mi anneciğim?
Ben de sarı almıştım. Baba kırmızı almış.
Öyle mi anneciğim? Sen pembe Lara'sı mı sarı almıştı? Nasıl yapmıştık? Neyse fark etmez. Değiştirirsiniz. Gel bakalım. Kelebek kızlarım benim.
Al. De girmek.
Ne? Tabii ki, tut bakalım.
Sihirli deneye.
Sihirli değneği, evet. Ablan giyinsin, sen de sana giydireyim. Ama bu bebek için. Bakar mısınız arkadaşlar? Minicik bu Lina'ya olur mu hiç? He?
Bebek için değil.
Sen duygulandın mı?
Yok.
Doğru söyle.
Yok.
Gel öpeyim. Duygulanmış olabilirsin.
Yok.
Hadi gel gel. Yo yoymuş.
Bekle.
Gel buraya kelebek kızlarım benim ya. Gel büyük kelebek. Aa, ah. Sen balerin dansını da güzel yapıyorsun ya. Bu etekle tam yaparsın anneş. Nereye uçacaksınız kanatlanınca? Ha? Gel bakayım kelebeğim. Sen duygulandın anne.
Yo.
Yerim seni ben. Güzelim benim.
<gasps> Aa, arkadaşlarına sırtını dönüp gösterir misin şurada masanın yanında? Ay, ay yerim ben seni. Sihirli çubuğunu da al. Al.
Sıra bende.
Sıra sende.
Yardım ihtiyacı var anne.
Hokus pokus.
Senin yardıma mı ihtiyacın var?
Arkadaşlar kaybolsun.
Kaybolmasınlar. Lazım bize onlar. Sonra bizi kim izleyecek?
Hokus pokus. Ben kaybolacağım. Bak.
<laughs> Arkadaşlar bakın bu da pembe kelebeğimiz. Yani Lara'nın. Lara'yı da renklendiriyorum.
Sizi kaybedeyim mi arkadaşlar?
Al bakalım sihirli çubuğunu.
He?
E? <laughs> E? <laughs> Hop.
Anne, anne bu kelebek.
Annem. Evet gel bakayım kelebek. Princess yazıyor. Prenses yazıyor. Hop dur bakalım anne. Ay dur. Gel pembe kelebeğim.
Lara'nın eteği düştü. Anne ben böyle partiye gitmek istiyorum.
Kameraya dönerek. Kameraya dönerek. Tamam gidebilirsin.
Böyle partiye gideceğim arkadaşlar.
Kostüm partisi yapalım mı arkadaşlar?
Anne okullarda kostüm partisinde bunu giyeceğim. Bunu takacağım.
Kameraya dönerek.
Bunu takacağım.
Giyebilirsin.
Ve bu tacı takacağım. Bu sihir değneği alacağım.
Arkadaşlar kostüm partisi yapalım. Hepiniz başka bir kostüm giyip bize gelebilirsiniz.
Evet.
Hadi gel bakalım.
Dördüncü katı çıkınca
<laughs> Dördüncü katta oturuyoruz çünkü değil mi? Katımızı da verdik.
dördüncü kata çıkınca sağa döneceksiniz. Kapımızı tıklayacaksınız. Tam orası.
Zaten kapımızın önünde de bir sürü pembe şey var değil mi anneciğim? Pembe kelebeğim.
Pembe şeyleri görünce hemen bizi görürsünüz arkadaşlar.
<laughs> Ya çok tatlı oldunuz. Arkadaşlar ben kanatsız kaldım.
Fokus fokus kaybolsunlar.
Çekilin kendime kanat koyacağım. Şöyle bir döneyim, döneyim, döneyim. Ben de kelebek olayım. Çu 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 çu. <laughs> Ama sizin kadar tatlı bir kelebek olamadım değil mi? Hadi uçun kelebekler.
Tamam.
Ben de bunları toplayayım. Bu patlaklı kızlar sürekli dağıtıyorlar burayı. Uç uç kelebeğim. Uçsun güzel kelebeklerim. Lara burada uç. Nereye gidiyorsun? Burada uçacaksın. Buraya gel. Arkadaşlar Lara kanatlarını ayarlayamadı. Geç bakalım. Uçtu uçtu dışarı kaçtı Lara. Anneciğim biraz şuraya geçer misin Lara? Geç. Kamerada görünmüyorsun. Geç. Lara hadi.
Ben size biraz kelebek arkadaşlar getireyim ya.
Ne
1, 2, 3. Bir sürü kelebek oldu. Uçuyorlar, görüyor musunuz?
Ben onları gerçek kelebek yapmak istiyorum.
Canım kelebeklerim.
Ben onları oyuncak yapacağım bununla.
Yapma kız. Siz varsınız ya, gerek yok başka kelebeğe.
Canım kelebeklerim benim canım canım.
Onları oyuncak yapacağım. Fokus fokus. Kelebekler oyuncağa dönüşsün. Bum.
Fokus fokus kelebekler oyuncağa dönsün.
Bum.
Aa, şurada gördünüz mü?
Ne?
Kelebek, bir tane kelebek geldi. Sen sihir yapınca tuttu galiba.
Fokus fokus.
Dolabında bak. Dolabında.
Kelebekler. Evet.
Beğendin mi?
Fokus fokus. Fokus fokus. Kelebekler oyuncağa dönsün. Fokus fokus. Kelebekler oyuncağa dönsün.
O zaman kelebeğim, videomuzu bitirelim mi?
Evet.
Hadi şöyle bir kelebek gibi pırr pırr yapın bakayım.
Tamam. Pırr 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 pırr.
<laughs> Barbie evde olsaydı sizi yakalardı, biliyor musunuz?
Hangi Barbie?
Bizim Barbie'miz, kedi Barbie'miz.
Yani olsun. Köpek alırız.
E peki o zaman sen öyle diyorsan öyle yaparız.
Köpeğin adına da Herkül Barbie koyarız.
Hayır, koymayalım Herkül'le Barbie. Başka bir şey koyarız. Sen neye daldın öyle ekranda, kendini mi izliyorsun yaramaz kız?
Fokus fokus.
Lina kelebeğim, Lina kelebeğim, sen arkadaşlarına bir şey mi diyecektin?
Tablar.
Evet.
Söyle bakayım prensesim.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hoşça kalın.